Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Allahu Teala bu Asr suresinde diyor ki: Asra yemin ederim ki bütün insanlar hüsran içindedir. Ancak iman edip salih ameller işleyenler, bir, birbirine hakkı, hakikatı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Azim olan Allah doğruyu söyledi diyor. Allahu Teala bir şeye yemin ediyorsa demek ki o onun katında çok değerli bir şeydir. Her asırda olduğu gibi asrımızdaki insanlar da hepsi diyor hüsran içindedir. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler diyor. Buradaki salih amel kısmına gelirsek salih ameller çoktur ama en büyük salih amel beş vakit namazdır. Yani beş vakit namazı kılan insan ondan sonra zekat, sadaka, ondan sonra oruç ve diğer ameller geliyor. Ve birbirine hakikati söyleyenler, yalanı değil hakikati söyleyenler, sabır etmesini tavsiye edenler zararda değil diyor. Tabi bunların hepsi ilim ile olur. Hüsran içerisinde olan karanlıktadır demek ki. Karanlığı ancak nur aydınlatır. İşte bu nur ilimdir. İlim nedir? Hazreti Mevlana diyor ki bütün dünya yüzünde yaratılmış her şey ceset ise ilim o cesedin canıdır. Yani ilim candır, ilim ruhtur. İlimle ilgili şöyle bir hadis var. Sahih hadisler içerisine girmiyor ama İmam Gazali kendi kitabında bu hadisi kullanmış. Diyor ki hadiste bir beldede diyor felaket geldi ve herkes öldü. Sadece alimler hayatta kaldı. Sonra tekrar bir felaket geldi. Alimler de öldü. Sadece ilmiyle amel edenler hayatta kaldı. Demek ki sadece öğrenmek bir işe yaramıyor. Eğer o öğrendiğini yaşamıyorsan o eşek yükünden başka bir şey değildir.
Abdülkadir Geylani de diyor ki dille la ilahe illallah demek, yani tevhidi söylemek hiçbir işe yaramaz eğer onu ispat etmezsen. İspat etmek amelle olur diyor. Yani dille la ilahe illallah istediğin kadar söyle, namazını kılmıyorsan, zekatını, sedakanı vermiyorsan, Kur'an'ı okumuyorsan, ilim öğrenmiyorsan o hiçbir işe yaramaz diyor. Burada da ilmle, ilmiyle amel etmek çok önemli. Şimdi hadisin devamında diyor ki tekrar o beldede bir felaket yaşandı. İlmiyle amel edenler de öldü. Sadece ihlasla amel edenler hayatta kaldı. Demek ki ilimle amel etmek de eğer içinde ihlas yoksa o da boş. Çünkü ihlasın olmadığı yerde riya ve gösteriş olur. Riya gösterişin olduğu yerde kibir olur, gurur olur, <clears throat> bencillik olur. Ve bu da insanı yine hüsrana götürür. Hüsranın eş anlamlı kelimesi iflas demektir. Ee, yapılan her türlü amelde, harekette eğer ihlas yoksa o amel, o hareket insanı hüsrana götürür. Burada demek ki ihlasın sırrını anlamak gerek. İhlasın sırrını anlamak için onun zıddına bakmak gerek. Çünkü bu dünyada bütün sırlar zıddıyla bilinir. İhlasın zıddı ise riya ve gösteriştir. Şimdi demek ki insanın kalbinde, düşüncesinde, hal ve hareketlerinde, amellerinde eğer ki gösteriş var ise orada ihlas yoktur demek ki. Bu hayatta her şeyin bir iyi tarafı bir de kötü tarafı vardır. Mesela kötü duyguları sayalım. Bunlar nedir? Yalan, iftira, riya, gösteriş, ikiyüzlülük, münafıklık, kin, nefret, intikam duygusu, kibir, gurur, e, suizan, yani insanlar hakkında kötü düşünce besleme e, gibi böyle birçok duygu, hisler sayabiliriz. E, bunların hepsi kötü tarafta olan duygular. Şeytanın da en çok kullandığı duygular bunlardır. Şimdi insan bunların hepsiyle teker teker mücadele etmesi gerekiyor. Ama hepsiyle teker teker mücadele etmek çok zor. O yüzden ne yapmak gerekiyor? En sağlam iş meseleyi kökünden halletmektir. Demek ki bunların hepsini birden yok etmek için bu duyguların köküne, kaynağına bakmak gerek.
Bunların kaynağı kıskançlık duygusudur. Bunların hepsi kıskançlıktan çıkıyor. Demek ki kıskançlığı ortadan kaldırırsak sayılan bütün bu kötü duyguların hepsi birden yok olup gidiyor. Kıskançlığı nasıl ortadan kaldırırız? Tabii ki yine onun zıddına bakmak gerek. Kıskançlığın zıddı nedir? Tevazu duygusudur. Yani alçak gönüllülük. Demek ki alçak gönüllü olursa insan, o sayılan kötü duyguların hepsi gidiyor. Kıskançlığı ortadan nasıl kaldırabiliriz? Aynı namazda olduğu gibi nasıl ki bu vücudu önce rüküye sonra secdeye getiriyorsun. Aynı şekilde de kıskançlığı önce rüküye sonra secdeye getirdiğimizde ne olmuş oluyor? Secde etmiş oluyor. Allah katında secde yapan her şey aşağılanmıyor. Tam tersi yükselişe gidiyor. Yükselmiş oluyor. Değeri artmış oluyor. Böylece kıskançlık alçak gönüllüye dönmüş oluyor. Böyle olunca o kalpte ihlas duygusu meydana geliyor ve o kalp kalbi selim oluyor. İnsanın kalbinden iki tane sinyal gider beyne. Birisi vesvese, diğeri ilham. Vesvese kötü duygu düşüncedir, şeytandan gelir. İlham ise iyi düşüncedir. İnsana ümit verir. Bu da melekten gelir. Şimdi vesvese insanı daha çok böyle ümitsizliğe, yeise sokmak için gelen sinyaldir. Genelde şeytan hep böyle yapar insanı hakikat yolundan atmak için. Ama ilham ise tam tersi insana ümit verir ve her zaman hüsnü zan beslemesi için yardımcı olur. Şimdi bir insanın kalbine şeytan mı melek mi girdiğini nereden anlarız? Yani özellikle şu şeytan insanın kalbine neden girer? Neden her insanın kalbine giremez? Bazılarının kalbine girer. Bu konuda İmam Gazali şöyle bir örnek veriyor kendi kitabında, İhya-i Ulumuddin kitabı. Diyor ki şeytanı bir hırsıza benzetecek olursak, şimdi düşünün hırsız hangi eve girer? Hangi evdeki mal, mülk, zenginlik, altın, para var ise o eve girer hırsızlık yapmak için, çalmak için. Aynı şekilde de kalp bir evdir. Eğer ki o evde, yani o kalpte dünya sevgisi var ise hırsız oraya girer. Yani şeytan oraya girer. Şeytan oraya girdiğinde bir de dünya sevgisinin alasını görürse oraya yerleşir, oradan çıkmak bile istemez. Her daim orada kalır. Şeytanın olduğu yerde melek olmaz. Demek ki ne yapmak gerekiyor?
Dünya sevgisini kalbimizden çıkarıp atmamız gerekiyor. Böyle olunca şeytan oraya giremiyor. Şeytan giremeyince vesvese de gelmiyor. Bu durumda oraya melek girmiş oluyor ve devamlı size, beyninize, düşüncenize ilhamlar geliyor. Allah'ın izniyle hayatınızda düzeliyor. Her şeye olumlu bakıyorsunuz. Suizan değil, hüsnü zan besliyorsunuz. Ve hayatınız oluyor cennet bahçesi gibi inşallah.